David Ayer'ın yönettiği 2014 yapımı Fury, 2. Dünya Savaşı'nın son haftalarında geçen bir hikayeyi anlatıyor. Film Avrupa'daki müttefik harekatının son döneminde Fury Kod adlı M4 Sherman tankında görev yapan 5 Amerikalı askerin gözünden savaşı izliyor. Ekip Nazi ordusunun çöküş halindeki kalıntılarına karşı ölüm kalım mücadelesi verirken savaşın en acımasız yüzüyle karşılaşıyor. Filmi diğer savaş yapımlarından ayıran en büyük farksa tank savaşlarını gerçekçi bir şekilde göstermesi. Yeşil ve kırmızı izli mermilerin havada birbirini kovaladığı sahneler, Sherman tankının daracık içinden çekilen sekanslar ve çelikle kaplı o klostrofobik atmosfer. Fury, mekanize savaşın vahşetini öyle bir anlatıyor ki, Avrupa'daki Amerikan tankçılarının ortalama ömrünün sadece 6 hafta olmasının nedenini anlıyorsunuz. Fury'nin oyuncu kadrosu çekimlerden önce bir ay süren zorlu bir askeri eğitim kampına alındı. Eğitimin finalinde ise gerçek bir tankla yapılan savaş tatbikatına katıldılar. Brad Pitt yaşı diğer oyunculardan epey büyük olmasına rağmen fiziksel eğitimlerin hiçbirinden kaçmadı ve ekibiyle birlikte tüm testleri tamamladı. Brad Pitt filmdeki rolünü canlandırırken 50 yaşındaydı. Bu da onu 2. Dünya Savaşı'ndaki tipik bir astsubaya göre oldukça yaşlı yapıyor. O dönem bir astsubayın yaşı genellikle 20'li yaşların ortalarındaydı. Karakterin yaşı, kullandığı tabanca ve filmde bahsi geçen uzun hizmet geçmişi göz önüne alındığında onun aynı zamanda 1. Dünya Savaşı gazisi olması muhtemel. Bu da neden Almanca bildiğini açıklıyor.
Was ist deine Lieblingsfarbe? Bist ein guter Tänzer?
Michael Peña, Fury tankının sürücüsü Gordo'yu canlandırıyor. 38 yaşındaki oyuncu çekimlerden önce yaklaşık 2 ay boyunca Sherman tankı kullanmayı öğrendi ve filmdeki tüm sürüş sahnelerini kendisi yaptı. Gordo'nun sürücü koltuğunun yanında sallanan küçük bir ahşap haç bulunuyor. Savaşa girmeden önce bu haça dokunup dua ettiği bir sahne de var. Peña çekimlerden sonra bu aksesuarı yanına aldı ve bir yıl sonra Marslı filminde yeniden kullandı. Mars'ın yüzeyine bıraktığı o haç aslında Fury'den kalma bir detay. Filmde kullanılan başlıca Sherman tankları şunlardı: Fury M4A2 76 mm HVSS, M4A2 75 mm VVSS, M4A4 75 mm VVSS, M4A1 76 mm VVSS. O dönemde Sherman tankları savaşın en zayıf zırhlı araçlar arasında sayılıyordu. Hatta doğrudan bir Tiger tankının ön zırhını delmeleri neredeyse imkansızdı. Fury, gerçek bir Tiger 1 tankının kullanıldığı ikinci sinema filmi olma özelliğine sahip. Filmde görülen Tiger 131, İngiltere'deki Bovington Tank Müzesi'nde bulunan ve hala çalışır durumda olan tek gerçek Tiger 1 tankı. Ayrıca çekimlerde kullanılan replika Tiger 1 tankı ve iç modeli şu anda Avustralya'nın Cairns kentindeki Avustralya Zırh ve Topçu Müzesi'nde sergileniyor.
Gerçek tanklara gereksiz yük bindirmemek için Fury ve Tiger tanklarının üst gövdeleri fiberglass'tan yeniden üretildi. Bu kopyalar modern paletli araçların şasilerine monte edildi. Çekimlerde yalnızca bu replika bölümler kullanıldı. Tankların alt gövde ve palet görüntüleri ise post prodüksiyon aşamasında dijital olarak eklendi. Shia LaBeouf'un tuhaf davranışları herkesin malumu. Ancak Fury için gösterdiği adanmışlık bambaşka bir seviyedeydi. İkinci Dünya Savaşı'nda görev yapan bir tankçının psikolojisine girebilmek için sınırlarını fazlasıyla zorladı. Çekimler sırasında tanka tüküren rol arkadaşı Scott Eastwood'la kavga etti çünkü sahne senaryoda olmasına rağmen LaBeouf bunu saygısızlık olarak gördü. Haftalarca yıkanmayı reddetti ve karakterine tam anlamıyla bürünmek için kendini jiletle yaraladı. Makyözlerin yaptığı sahte yara efektlerinden memnun kalmayınca yanaklarını gerçekten kesti ve bir dişini kendi eliyle çekti. Set ortamında diğer oyuncularla arası pek iyi değildi. Bu yüzden çekim süresince ekibin geri kalanından uzakta, sete yakın bir pansiyonda kaldı. Shia LaBeouf, Fury çekimleri sırasında hayatının yönünü tamamen değiştirdiğini söylüyor. Kendi ifadesiyle, "Tanrı'yı Fury sırasında buldum. Gerçekten Hristiyan oldum. Öylesine değil, kalpten. Senaryodaki dua satırlarını sadece okumadım. Bu tam anlamıyla bir kalp değişimiydi. Kontrolü bırakmaktı." Bu süreçte dindar bir evde büyüyüp daha sonra inancını reddeden Brad Pitt ve açıkça Hristiyan olan yönetmen David Ayer'la yaptığı sohbetlerin düşüncelerini şekillendirdiğini de ekliyor.
Then I heard the voice of the Lord.
Brad Pitt ve Jon Bernthal'ın filmdeki saç kesimleri 2. Dünya Savaşı dönemi askeri standartlara tam olarak uymuyordu. Ancak bu yarım kesilmiş ve dağınık tarz cephede uzun süre savaşmış askerler arasında oldukça yaygındı. Çoğu bu tıraşları berbere gitmeden cephede kendi başına yapardı. Filmde Logan Lerman, Norman adlı genç ve deneyimsiz bir askeri canlandırıyor. Savaşa gönülsüzce katılan Norman, acımasız tank ekibiyle birlikte hayatta kalmak için istemediği şeyler yapmak zorunda kalıyor. Ekip onu savaşın gerçeklerini hazırlamak için bir Alman esiri vurması yönünde baskı yapıyor. Lerman'a bu psikolojik baskıyı gerçekten hissettirmek isteyen yönetmen David Ayer, sette oyunculara birbirlerine fiziksel ve sözlü olarak sert davranmalarını söyledi. Diğer oyuncular tıpkı filmdeki karakterleri gibi Lerman'a psikolojik olarak yüklendi. Hatta şahsi zayıflıklarını öğrenip ona göre hakaretler ettiler. Lerman filmden sonra verdiği bir röportajda şunları söyledi. "O süreç bazı yaralar bıraktı. Belki hala tam olarak iyileşmemiş izler." War Daddy ve Norman'ın vurduğu Alman askerin üstünde bir Amerikan paltosu var. Bu durum orada bulunanlar tarafından açıkça dile getiriliyor. Savaş sırasında bir askerin düşman üniforması giymesi ya da sivil kılığına girmesi hainlik olarak kabul edilir. Bu da Cenevre Sözleşmesi kapsamındaki esir haklarını kaybettiği anlamına gelir. Dolayısıyla bu tür bir asker yargılama yapılmadan infaz edilebilir. Filmde War Daddy ve Norman'ın evlerinde intihar etmiş bir Alman ailesini bulduğu sahne oldukça sarsıcı. Bu sekans 1945 yılında Almanya'yı saran toplu dalgasından esinlendi. Hatta sahne Leipzig'in belediye başkan yardımcısı Ernst Kurt Lisso'yla eşi ve kızının siyanürle intihar ettikten sonra çekilmiş ünlü fotoğrafının neredeyse birebir canlandırması.
Fury'de geçen ve bozuk ya da artık yok anlamında kullanılan 86 terimi aslında 2. Dünya Savaşı'ndan çok daha öncesine dayanıyor. Kökeni konusunda birkaç teori var. Bazıları bunun ABD donanmasının kod sisteminden geldiğini, bazıları ise elektrik devrelerinde kilitli çalışmaz durumda olan sistemleri ifade ettiğini söylüyor. Bir diğer ilginç iddiaya göre ise terim New England'daki bir restorandan geliyor. Menüdeki her yemek bir numarayla listeleniyordu ve 86 numaralı ürün genellikle kalmıyordu. Zamanla bu bir şeyin bitmiş veya kalmamış olduğunu söylemenin kısa yolu haline geldi.
Radio's 86. We're on our own.
Filmin yüksek hızlı mermi sesleri oldukça enteresan bir yöntemle oluşturuldu. Gerçek top mermilerinin seslerine, üzerlerine düdük takılmış dönen frizbilerin sesi karıştırıldı. Ortaya çıkan karışım, mermilerin havada süzülürken çıkardığı o ıslık benzeri vınlama efektini kusursuz biçimde yakaladı. Brad Pitt'in canlandırdığı Çavuş Collier yani War Daddy gerçek bir kişiden esinlendi. Bu isim 2. Dünya Savaşı'nda Sherman tankı komutanı olan Çavuş Lafayette Poole'dan alındı. Poole savaşın en efsanevi tankçılarından biriydi. 3. Zırhlı Tümen'de görev yaptı ancak son operasyonunda bir bacağını kaybetti. Brad Pitt'in canlandırdığı War Daddy'nin sırtındaki ağır yanık izleri filmde hiç açıklanmıyor. Oysa aslında bu detayın bir hikayesi vardı. Norman'da yanan bir kasabanın içinden geçerken yaptıkları uzun sohbet sırasında Collier bu yaraların hikayesini anlatacaktı. Gençliğinde içkiliyken kavga etmiş, ardından polislerden kaçarken kullandığı kamyonla kaza yapmıştı. Kamyonda nişanlısıyla küçük kardeşi de vardı ve ikisi de o kazada ölmüştü. Motor bloğu Collier'ın sırtına düşerek ağır yanıklara yol açmıştı. Yargılandığında hakim ona iki seçenek sunmuştu. Ya hapse gireceksin ya da ülken için ölmeye gideceksin. Collier ikinci seçeneği tercih etti. Filmin doruk noktasında Brad Pitt'in canlandırdığı War Daddy, devre dışı kalmış tankının üzerinde durarak dalga dalga gelen Alman askerlerini makineli tüfekle öldürüyor. Kendisi de makineli tüfek ve Panzerfaust saldırılarına dayanıyor ancak sonunda bir keskin nişancı tarafından göğsünden vurularak öldürülüyor. Pitt'in yüzlerce askeri tek başına durdurduğu bu sahne her ne kadar abartılı görünse de gerçekte dayandığı olay bundan bile inanılmaz. 1945 yılında Teğmen Audie Murphy'nin birliği Fransa'nın Hauteville yakınlarında Alman piyadeleri ve tankları tarafından saldırıya uğradı. Bir Amerikan tank imha aracı top ateşiyle vurulup alev aldı. Murphy tıpkı War Daddy gibi askerlerine daha güvenli bir noktaya çekilmelerini emretti, kendisi ise yanan tankın üzerinde tek başına Alman saldırısını durdurdu. Bir yandan topçu ateşini yönlendirdi, diğer yandan tüfeğiyle ve tanktaki 12.7 mm makineli tüfekle saatlerce düşmanı püskürttü. Murphy'nin yaklaşık 250 Alman askerini ve 6 tankı durdurduğu kayıtlara geçti. Ayağından yaralanmasına rağmen adamlarını topladı, yeniden saldırıya geçti ve Almanları geri püskürttü. Bu kahramanlığı nedeniyle Murphy'ye şeref madalyası verildi. Ayrıca Üstün Hizmet Madalyası, Liyakat Nişanı, 2 gümüş yıldız, 2 bronz yıldız ve 3 mor kalp nişanına da sahipti. Filmin dramatik finaline rağmen zırhlı birliklerin gerçek savaş düzenine değinmek gerekirse, 2. Zırhlı Tümene bağlı mühimmat taburu Fury adlı tankı 48 saat içinde temizleyip boyar, içini onarır, tamir eder ve yeniden cepheye sürerdi.
2014'ün sonlarında Sony Pictures'ın bilgisayar sistemleri hacklendi. Gizli kurumsal verilerle birlikte henüz yayımlanmamış birkaç film internete sızdırıldı. Fury'nin de DVD kalitesinde bir sürümü sinemalarda gösterime girmesinden 2 ay sonra çevrim içi ortamlarda paylaşıldı. Yaklaşık 68 milyon dolarlık bir bütçeyle çekilen Fury, dünya çapında 211 milyon dolara yakın gişe hasılatı elde etti. Hanımlar beyler, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Ayrıca video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.